Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu tatlı kedişimizle yemekler yiyeceğiz. Tırnak bakımları, ağız bakımları, ondan sonra banyolar yapacağız. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Önce biraz kedimizin karnını doyuralım bence. Evet, bakalım dolabımızda neler varmış. Bir tane pastamız var ama yemek istemiyor. Evet, kruvasan yer misin? Evet, bir tane kruvasan yedi. Bir tane su verdim ona. Bir tane daha pasta. Hayır, pasta istemiyor. Süt ister misin? Evet, süt de içti arkadaşlar. Çorbadan yer misin? Evet, çorba da yedi. Çok iyi. Bence bu kadar yeterli. Şimdi bakalım başka neler varmış. Burası oturma odamız arkadaşlar. Evet, burası uykusu geldi ama uykumuz şu anda yok. O yüzden geçiyorum. Burası oyun alanı ama çoğu kilitli. Bunların kilidini birazdan açacağız sizinle. Evet, bakalım. Ama önce banyo yaptıralım bence biraz. Evet, biraz banyo yaptırdıktan sonra... Aa, burada bir fare varmış, gördünüz mü? Evet, burada banyo yaptıracağız. Ellerini yıkayacağız. Önce ellerini sabunlayalım. Evet, şimdi durulayalım ellerini. Hızlı bir şekilde, çünkü çok güzel yerlere gideceğiz sizinle. Sabırsızlanıyorum. Bir an önce buradaki işlerimizi tamamlayalım bence. Evet, ellerimiz tertemiz oldu arkadaşlar. Şimdi biraz banyo yapalım dedim ama kirli olmadığı için banyo yapamıyoruz arkadaşlar. Evet, burası mutfaktı. Burası oturma odamızdı. Burası yatak odamız. Burası oyun odamız. Evet, işte şimdi buradaki güzellik merkezine gideceğiz. Gördünüz mü ne kadar tatlı, başına üzerine havlu asmış. Bence aşırı tatlı. Önce bir tırnak bakımı yapalım bence. Tırnaklarını e, törpüleyip te- önce temizleyeceğiz arkadaşlar. Evet, üstteki gösterge dolana kadar temizlemeye devam ediyoruz ellerini. Evet, şimdi bununla. Şimdi çok güzel ojeler süreceğiz birazdan kedinin ellerine. Evet, işte oldu. Şimdi tırnaklarına bundan döküyoruz ve şu kulak çubuğuyla temizleyeceğiz. Evet.
Evet, biraz daha bunu. Bunu. Ne kadar kirlendi çubuk. Başka bir çubuk alalım. Evet, bunu da yapalım. Bunu da. Ve oldu arkadaşlar. Şimdi <clears throat> törpüleyip kısaltacağız. Önce üzerini yapıyoruz tırnakların. Evet, sırayla. Şimdi törpüyle kısaltacağız tırnaklarını. Evet, bunu da yapalım. Bunu da kısaltalım. Bayağı sivri olmuş çünkü. Evet. Bunu da kısalttıktan sonra parlatma zamanı. Evet, son iki tırnağımız kaldı. Şimdi oje süreceğiz. Tırnaklarını süsleyeceğiz. Evet, hangi renk sürelim? Bence e, bu çok güzel, değil mi? Mor yapalım tırnaklarını. Aa, harika duruyor, parlak. Evet. İşte oldu. Şimdi üzerini süsleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl süslesek? Bence bu mor yıldızlardan ekleyebiliriz. Ay, çok güzel oluyor. Evet, biraz da sim dökelim mi? Bakın ne kadar süslü tırnaklarımız oldu. Şuna biraz eksik koyduk. Evet. Buna da koyunca çok güzel oldu tırnaklarımız. Bakalım beğenecek mi? Evet, çok beğendi arkadaşlar. Biraz parfüm sıkalım. Oh. Şimdi ağız ve e, diş bakımı zamanı. Evet, ne yapabiliriz? Bakalım burada neler varmış. Önce bir fırçalayalım dişimizi. Evet, şimdi <laughs> parfüm mü bu, ne? Bunu da yaptık. Evet, şimdi dişlerini Temizliyoruz. Bakın bakın ne kadar güzel olacak. Evet. Bakalım başka ne eksik kaldı arkadaşlar? Bundan, bundan yapacağız. Bu aradaki pislikleri temizlememiz lazım. Evet, bakın böyleymiş. Pislikleri temizliyoruz. Bir daha mı fırçalayalım? Evet, bir daha fırçalıyoruz. Ay evet, işte çok güzel oldu şimdi. Başardık. Bu neden açılmıyor acaba? Evet, bununla da iyice. Bunun işi de bitmiş. Işıkla bakıyoruz. Evet, bu da bitti. Evet, devam ediyoruz. Bunu da yaptık ama ne kaldı arkadaşlar? Bunu da bitirmiştik. Bunu neden kullanamıyoruz acaba? Bunu kullanamadık. Neyse, buradan çıkalım bakalım başka neler varmış. Biraz ilerleyelim. Burada başka bir şey yok. Şurası var ama kilitli arkadaşlar. Burası tırnak bakımıydı zaten. Evet. Aa, dişlerini <laughs> gösteriyor. Ama dişlerimizi temizledik. Şimdi başka bir yere gitmemiz lazım. Evet, bakalım bakalım ne varmış burada. Burası da kilitli arkadaşlar. Ama ben sonra oraların kilidini açacağım. Balıklara biraz yem verelim. Ağzı sulanıyor kedinin. <laughs> Evet, bakalım. Güzellik salonu bu kadar arkadaşlar. Şimdi bakalım başka nereler varmış burada. Aa, arabaya binelim mi? Evet, biraz da arabaya binelim. Hadi bakalım. Gaza basıyoruz. Hop, yıldızları topluyoruz.
Anne.
Yanımda Masal da var arkadaşlar.
Anne şey bir şey söyleyeceğim.
E, ne söyleyeceksin?
Sonra sen oynayınca sonra ben oynayacağım.
Evet, sonra da Masal oynayacak arkadaşlar bizimle. Masal'ı da çok seviyorsunuz biliyorum.
Ben
Daha önce yorumlarda yazmıştınız.
annemi de ben çok seviyorum arkadaşlar.
Masal da beni çok seviyormuş. Ay, düşüyorduk. Masal düştük, yandık ya.
Aa.
<laughs>
Ha.
Neyse olsun.
<laughs>
Şimdi bakalım başka neler varmış burada. Güzellik salonumuz vardı.
Banyomuz hayır. Banyoyu istemiyoruz. Bakalım başka.
Sonra yapılır değil mi?
Evet, evet sonra yapacağız. Bakalım ilerleyelim başka neler. Aa, burada deniz var.
Aa, gidelim.
Denize girmiyor. Bu kadar yol bitti. Evet arkadaşlar, şimdi biraz kedimizin uykusu geldi.
Aha.
Bence uyumaya gidelim değil mi?
Evet.
Evet, bakalım. Neredeydi? Aa, kedi kirlendi ama yıkamamız gerekiyor. Bak ne kadar kirlendi, gördün mü?
Evet anne.
Yıkayalım sonra yatıralım değil mi Masal?
Aha. Hep kirleniyor.
Banyoyu arıyoruz. İşte burada banyo. Evet, yıkayalım, tertemiz yapalım bakalım kedimizi.
Tuvalet de var.
Evet, tuvaleti de var. Miau, hoşlanmıyor yıkanmaktan kedimiz. Evet, işte tertemiz oldu.
Bizim kedimiz de var iki tane.
Evet, bizim de kedimiz var arkadaşlar.
Hem de iki tane.
Tuvalete. Hadi tuvalete git bari. Tuvaleti istemiyor arkadaşlar. Biraz saçını tarayalım.
Sonra yapıyor değil mi? Ellerini oynatıyor.
Evet, çünkü rahatlıyor bak. Evet, burada da eczacı depomuz varmış. Hasta olduğunda buradan ilaç alabiliyoruz. Şimdi yatıralım kedimizi.
Evet.
Hadi bakalım.
Çok uyku.
Ay, vurdum yanlışlıkla Masal, gördün mü? Evet, işte uyuyacak şimdi. Sessizce videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çok güzel oyunlar var. Ee, siz de oyunları kaçırmak istemiyorsanız ve benimle oynamak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Like atmayı da unutmayın eğer videoyu beğendiyseniz, eğlendiyseniz.
Ben de oynayacağım.
Evet Masal, sen de hoşça kal der misin?
Hoşça kal arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Video